Sevgili gençler, sizlere hayallerinizi gerçekleştirme yolunda 2 yıl boyunca birlikte yürüyeceğimiz bir merkezden sesleniyorum. Burası Hatay Mutfağı Ar-Ge Merkezi. Merkezimiz Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörlüğü ve Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı işbirliği ile yapılan bir proje kapsamında hayata girmiştir. 2020 yılında Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Antakya Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı kapsamında faaliyetlerine geçmiştir. Burada toprak, çatal, bilim ve mutfak bileşenleri ile gastronominin her alanında kendinizi yetiştirebileceğiniz, eğitimleri alabileceğiniz ve birçok deneyimi bizzati tatbik edebileceğiniz alanları sizlere sunduk. Hepinizi okulumuza bekliyoruz.
Antakya Meslek Yüksekokulu aşçılık programı olarak müfredatımızı sektör ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde dış paydaş toplantıları yaparak gerçekleştirmekteyiz. Öğrencilerimizi sektöre tam donanımlı olarak gönderebilmek için müfredatımızda teorik ve uygulama ağırlıklı dersler verilmektedir.
Pişirme teknikleri, ekmek yapım teknikleri, pasta yapım teknikleri, Türk mutfağı, dünya mutfağı, Antakya mutfağı ve mesleki uygulama gibi uygulama derslerinin yanında duyusal analiz, gastronomi tarihi, gıda teknolojileri ve beslenme ilkeleri gibi teorik dersler de verilmektedir. Bu sayede öğrencilerimizi ulusal ve uluslararası gastronomi sektörüne hazır hale getirmeyi hedeflemekteyiz.
Sokrates'in dünyaca ünlü bir sözü var. İnsan, insanın gölgesinde yetişir. Yükseköğretim Kurulu'nun üniversitelerimizden istemiş olduğu şey de aslında bu. 3+1 sistemine geçiş yaparak öğrencilerimizin okulda kazanmış oldukları mesleki, teorik ve pratik eğitimlerini sektöre göndererek pekiştirmek. Öğrencilerimiz 3 dönem boyunca okulda almış olacakları teorik ve pratik eğitimlerin üzerine bir dönem boyunca Hatay'ın ve ülkemizin çeşitli otellerinde, restoranlarında çalışarak kendilerini geliştirebilmektedirler. Buradan Hatay'a çeşitli şefler, çeşitli alanlarda ustalar yetiştirerek Hatay gastronomisine katkı sunmaya çalışıyoruz. Ve öğrencilerimiz bu ustaların yanında usta çırak ilişkisini yaşayarak geleceğe hazırlanabiliyorlar.
DOAKA ve Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi işbirliği sayesinde daha donanımlı bir mutfağa sahip olduk. Onlar sayesinde mutfakta daha eğlenceli, kaliteli hocalarımızla birlikte çok güzel işler yapmaya başladık. Bize sunmuş oldukları bu faaliyet sayesinde daha kolay iş bulmamıza yardımcı olacaklarına eminim.